Bugün Küresel Araştırmacı Gazetecilik Konferansı'nın son günü. Dün ödül töreni yapıldı. Ödül töreninde de birçok gazeteciye araştırmacı gazetecilik dallarında ödüller verildi. Ayrıca 2027 yılındaki Araştırmacı Gazetecilik Konferansı'nın yapılacağı yer de açıklandı. 2027'de Global Araştırmacı Gazetecilik Konferansı Hollanda'da. Yaklaşık bir sene öncesinde ise fellowship programları, yani burs programları başlıyor ve ben de buraya burs programıyla gelmiştim. Siz de gelecek sene başvurular başladığında başvurarak bu konferansta yerinizi alabilirsiniz. Bunun dışında 5 günlük konferans boyunca teyitçilik, yapay zeka araçlarının araştırmacı gazetecilikte kullanımı, spor araştırmacılığı üzerine bir konferans da vardı ayrıca, o da dikkatimi çekmişti. Bir de Ron Heavy, foto muhabiri olarak araştırmacı gazetecilik yapmak üzerine bir konferans varmıştı. Ben ona katılamadım fakat savaş suçlarının belgelenmesi diye bir workshop yaptı. Ona katılmıştım. O da çok verimli geçmişti. Dediğim gibi yani yapay zeka araçları çok aktif şekilde anlatıldı. Teyitçilik araçlarından bahsedildi. Farklı araştırmacı gazetecilik haberlerini de inceledik bu süreçte. LGBT hakları alanında da bir konferans vardı. Ona katılamamıştım ben ama birçok başlıkta odaklanılmış konu vardı. Bunun dışında kadınlar, yani kadın gazeteciler çok ön plandaydı. Bunun desteklenmesi çok kıymetliydi. Yani toplumsal cinsiyet eşitliğini de gözeterek bir konferans yapılmış. Kadın gazeteciler daha ön plana da çıkarılarak konuşmacılar arasında aktif olarak yer aldı. Cinsiyet eşitliği dengesinin de kurulduğunu, gözetildiğini de gözlemledim. Bu güzel bir noktaydı. Bunun dışında dün akşam da ödül töreninden sonra danslar edildi topluca. Yani o dünyanın her yerinden gelen gazetecilerin bir arada dans etmesi ve o mutluluk hali çok keyifliydi. Burada olduğum için de çok mutluyum ve kendimi çok şanslı hissediyorum. Ve böyle bir fırsat tanındığı için de gerçekten mutluyum. Birçok meslektaşımın da, genç meslektaşımın da bu burs programına başvurarak bu deneyimi tatmasını diliyorum ve gelecek senenin duyurusu yapıldığında mutlaka ben zaten görür görmez paylaşımını da yapmayı düşünüyorum. O yüzden hoşça kalın. Bugün 24 Kasım 2025 Global Araştırmacı Gazetecilik Konferansı'nın son günü. Akşam da uçağım var ve Türkiye'ye geri dönüyorum.
When Malaysia found out that we were hosting the Global Investigative Journalism Conference, he insisted that he has to be the guest of honor.
Unless you are useful to him, then he doesn't mind to close one eye. Or if he's scared of you, then he doesn't mind to close one eye. Yeah, but because he has to take his anti-bribery, anti-corruption thing very seriously.
Joshua by BBC Africa Eye and Open Democracy in a 3-year investigation into